Sevgili canlar, sevgili dostlar, bu videomuzda parayla aramızdaki tüm engelleri kaldırıyoruz. Şimdi derin bir nefes al ve şimdi içinden yavaşça söyle. Ben parayla aramdaki tüm engelleri şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Para benim düşmanım değil. Ben bu enerjiyi sevgiyle kabul ediyorum. Parayla ilgili geçmişte duyduğum tüm korkuları, endişeleri, suçluluk duygularını şimdi serbest bırakıyorum. Para bana kolaylıkla, keyifle, doğal akış içinde bol miktarda geliyor. Ben bolluğu hak ediyorum. Zenginlik benim doğamın bir parçası. Evren bana her zaman destek oluyor. Her nefesimde bolluk enerjisini içime çekiyorum. Para beni özgürleştiren bir araçtır. Benim elimde bana ve başkalarına iyilik getiren bir güçtür. Kazanmak kolay ve doğaldır. Kendimi parayı sevgiyle kabul etmeye açıyorum. Ben bolluk bilincindeyim. Her gün, her an para enerjisiyle uyum içindeyim. Parayla aramdaki tüm negatif düşünceleri şimdi ışığa dönüştürüyorum.
Her şeyin bana doğru zamanda ve doğru şekilde gelmesine izin veriyorum. Kendimi yeterli, değerli ve güçlü hissediyorum. Parayı sevgiyle çağırıyorum. Para beni sevgiyle buluyor. Evrenin sonsuz zenginliği bana akıyor. Ben bu akışa güveniyorum. Para bana kolayca, beklemediğim yerlerden bile geliyor. Her geçen gün gelir kaynaklarım artıyor. Para yaşamıma huzur, denge ve mutluluk getiriyor. Kendimi bolluğa, berekete, refaha açıyorum. Ben para enerjisiyle uyumdayım. Ben her anlamda zenginim. Şimdi derin bir nefes al ve şimdi yavaşça bırak. Bolluğun seninle olduğunu hisset. Paranın sadece bir enerji olduğunu, bu enerjinin sevgiyle sana aktığını hatırla. Şükürler olsun. Oldu, oldu, oldu.